HÜDA PAR'ı duydunuz mu?
Evet.
Peki ne biliyorsunuz hakkında?
Sormanıza gerek yok, çok endişeliyiz.
Ne biliyorsunuz HÜDAPAR hakkında?
Yani daha dün bile Twitter'da baş keseceğini falan söylüyorlardı. Sonradan özür diledi de yani herkes ne olduğunu biliyor. Zamanında doğu tarafında baş kesmeler falan hepsi onlardan çıktı zaten yani. Adam şeriatçı yani, birebir söylüyor zaten yani. Yok HDP, yok teröristtir, yok bilmem nedir demeyi biliyorlar ama kendileri gidip başkalarıyla ittifak yapmayı biliyorlar yani. Bu konuda çok endişeliyiz, ciddiyim yani. Cumhur İttifakı yani ben zaten desteklemiyorum onları da ama onlara zarar veriyor yani. Böyle bir şey yani şu an iktidarda olan bir partinin içerisinde onlarla birlikte ittifak yapması yanlış bir şeydir. Yani Türkiye adına yanlış bir şey bu.
Peki siz kime oy vereceksiniz?
Ben CHP'ye vereceğim. Daha demokratik ve daha halkçı olduğu için diyebilirim yani. Ve güven veriyor.
HÜDAPAR'la ilgili 90'lı yıllarda Doğu'da, Güneydoğu'daki o yapılan olaylarla ilintili olduklarını söylüyorlar. Şu anki durumu da mevcut, <laughs> malum yani. Bence her şey açık, aleni, herkes tarafından bilinen bir şey.
Ne anlama geliyor yani bu? Siz bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Neyse, <laughs> vatandaş olarak
Bir endişe duyuyor musunuz ya da?
duyuyoruz, endişe duyuyorum. Ben kendi adıma söylüyorum, duyuyorum.
Neden?
Neden olacak? Radikal bir tarzı var. Radikal tarzlar hiçbir zaman bu ülkede çözüm getirmez, yani üretmezler.
PAR'ı duydunuz mu?
Duydum.
Ne duydunuz HÜDAPAR'la ilgili, ne biliyorsunuz?
Ah, ya 90'lardan çocukluğumdan hatırladığım ve bende bir şekilde yer etmiş aslında travmalardan bir tanesi. Domuz bağları olsun, sonradan ortaya çıkarılan evler olsun. Ben çocukluğumdan bunları hatırlıyorum, haberlerden hatırlıyorum. Yani bir şekilde o zaman da bunlar televizyonda yayınlanıyordu. 88 doğumluyum ben. Yani o sıralarda ilkokuldayım. İlkokul çocuğu olarak bunlar aklımda yer ettiyse bir şekilde aslında anılarımız bize sorumluluk veriyor ve ben o günleri tekrar yaşamak istemiyorum.
HÜDAPAR Cumhur İttifakı'nın içerisinde aslında tekrar sahneye çıkmış oldu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, hani hepimizin anılarında yaşıyor bu. Bir şekilde insanlar belki farklı hayatlar sürüyorlar, farklı şeyler görüyorlar ama benim için eski kötü bir korku filminin tekrar ortaya çıkması gibi bir şey. O seneden 25 sene sonra, 30 sene sonra hala bunları konuşuyor olmamız bile bana garip geliyor. Ne özgürlükçü ne insan haklarına saygılı bir oluşum olduğunu düşünüyorum. Tekrar böyle eski şeyleri yaşıyormuşuz gibi, o da çok mutlu etmiyor açıkçası. Hani ben şu an farklı şeyler konuşabilmek, çok daha farklı yerlerde bugün bu yaptığımız konuşmanın bile farklı bir soruyla olmasını temenni ederdim ama olmuyor ne yazık ki. Her seçim öncesi bu ittifakın başındaki partinin bir şekilde bir yerde bir sorun çıkardığını görüyoruz. İşte daha önce Taksim'de patlayan bombalar, Kızılay'da patlayan bombalar. Eğer bu parti bir insan olsaydı tutarlı bir insan yok karşımızda. Hani bir gün öyle hareket eden, bir gün böyle hareket eden bir parti var. Her seçim öncesi farklı bir yerde, farklı bir şekilde ülkeyi karıştırarak Bu karışan ülkede zaten işte daha diktatörlüğe yakın iktidarlara her zaman dünyada yaramıştır. İşlerine yarayacağını düşünüyorlar herhalde bir şekilde yine ortalığı bulandırmaya veya yaptıkları diğer kötü şeylerin önüne geçmesini sağlamaya çalışıyorlar. Belki işte ekonominin tamamen içinin boşaltılması saklanmaya çalışılıyor. Ortada ekonomist olmadan ekonomistim diyen bir insan var. Ben Boğaziçi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum. Hani ben de ekonomistim o zaman. Ben bu ekonomistin yaptığı ekonomiden anlamıyorum. Üstünü kapatmak için de her türlü şey yapmaya hazır olduğuna inanıyorum.
Seçimden sonra bu bahsettiğiniz tablo değişir mi? Farklı bir Türkiye için bir kapı aralanmış olur mu?
Yani değişmeye başladı bile. Hani şu an Kemal Kılıçdaroğlu'nun özellikle adaylığı açıklandıktan sonra hani eski söylemlerinden daha ılımlı söylemlere kaydığını görüyorum. Biraz daha kucaklayıcı bir hal almaya başladı. Açıklamalarını daha kucaklayıcı bulduğum için bu ülkenin insanların da kucaklanmaya ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Eğer biz şeyden kaçıyorsak, işte bu sert söylemlerden, kafamıza vuran iktidarlardan kaçıyorsak bizim daha yumuşak, daha serin kanlı insanlara ihtiyacımız var. Şu anki o dört aday içerisinde de buna en yakın isim Kılıçdaroğlu'ymuş gibi gözüküyor benim açımdan.
Ya Hüdapar'ı duydum tabii. HÜDAPAR sadece HÜDAPAR değil. Gerici dünya fikriyatının Türkiye'deki yeni oluşumu. Aslında bu HÜDAPAR, burada HÜDAPAR, Somali'de çok daha başka bir HÜDAPAR, İran'da, Irak'ta daha başka dini bir oluşum. Bunların hepsi değişmiyor aslında. Değişen hiçbir şey yok. Yani İslam'ı, aşırı İslam'ın terörle buluşmasından meydana gelmiş varyasyonlar bunlar. Yani o yüzden de bilmeme gerek yok. Nasıl bir yapıda olduğunu da herkes iyi biliyor. Sadece birazcık hayata ve dünyaya dair düşünceleri olan herkes bunları bilir aslında. 90'lı senelerde Türkiye'de neler yaptıklarını gayet iyi biliyorum. Bunun asla geri dönülmeyecek, affedilmeyecek bir örgüt olduğunu da gayet iyi biliyorum. Türkiye'de büyük bir pasta var, bir rant var. Bu pastayı kaybetmemek için yapacakları her şeye ben hazırım. Biliyorum yani. Bunlar gayet normal şeyler. Bunlar için. Bitişin ayak sesleri bunlar. Bir an önce ya bir partinin ya da Cumhur İttifakı'nın ben eminim ki çok ama çok yanlış hareketleri, durumları vardır.
Neden bitişin ayak sesi?
Ama hiç bu kadar küçüldüklerini görmedim ben. Yani Osman Öcalan bile bu denli bana rahatsızlık vermedi. HÜDAPAR kadar. O yüzden ben yok oluşum ve bitişin ayak seslerini hissediyorum.
Evet.
Ne biliyorsunuz HÜDAPAR hakkında?
Çok iyi şeyler bilmiyorum.
İlk olarak ne geliyor aklınıza Hüdapar'la ilgili?
Saf şeriat.
Duydunuz mu?
Duyduk.
Ne duydunuz?
Sadece Cumhur İttifakı'nın destek aldığı parti.
Hı hı. Böyle duydunuz sadece.
Böyle duyduk. Evet.
Başka hiçbir şey?
Yok, incelemedim. İnceliğine girmedim, bakmadım.
Anladım.
Sadece duyduğumu.
Hüdapar'ı duydunuz mu?
Duydum, evet. Pek olumlu bakmıyorum. Benim bildiğim kadarıyla geçmişi kirli olan bir parti ve binlerce cinayet işlendi doğuda.
Ve bu cinayetler onlarla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani Hizbullah ile bağlantısı açık olan bir partidir. Gizli saklı olan bir şey değil. Yani Batman'a gidin, halka sorun, herkes tanır onları. Evet.
Peki Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer almasını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi ben şahsen Cumhur İttifakı'na oy veren bir insan değilim. Millet İttifakı'na vereceğim. HDP'liyim aynı zamanda. Ben tercihim o. Ya şimdi geçmişte hani Hizbullah'a meyli olan kesim var. Küçük bir kesim. Onlar destekliyor. Yoksa Kürtleri temsil eden bir parti değil. İşte bunlar dini öne sürerek bir taban oluşturmuşlar. Böyle ciddi bir tabanları da yok. Küçük bir kesim. Ya endişemiz tabii ki var. Yani doğuda tekrar bir kaosun oluşması mümkün diyebilirim. Yoksa Hüdapar'ın çok böyle Cumhur İttifakı'na bir faydası getirecek bir parti değil. Bunu herkes biliyor. Farklı şeyler diye düşünüyorum.
Farklı bir plan mı var orada?
Bir farklı bir plan olduğunu düşünüyorum.
Ne biliyorsunuz hakkında?
Vallahi ileri dönemlerdeki katillerin geliyor aklımıza.
Hı hı.
Mersin'de karakolun altında bir tane bayanı Konca kuruşu boğup öldürdüklerini, biz de Mersin'de oturuyorduk o zaman.
Gonca Kuriş. Hı hı.
Güneykent'teydik. Onlar da Güneykent'te öldürdüler onu zaten, öyle hatırlıyoruz.
Bugün peki Cumhur İttifakı'nda yer alıyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünelim? Kendilerine layık olanı yapıyorlar.
Bir endişe var mı?
Tabii ki olmaz olur mu yani? O kadar insanları katlettiler.
Hı hı.
Nasıl endişelenmezsin?
HÜDAPAR'ı duydunuz mu? HÜDAPAR. Duydunuz mu?
Duydum.
Ne biliyorsunuz hakkında?
Yani çok detaylı bir şey bilmiyorum. Parti.
Hüdapar'ı duydunuz mu?
Duymadım. Çok ses getiren bir, ne kadar ses getiren bir parti onun bilincinde değilim. Çünkü tanınmışlığı ve görünmüşlüğü çok yüksek bir düzeyde değil.
HÜDAPAR hakkında mı? Hizbullah terör örgütünün bence bir siyasi uzantısı kendisi. Allah'ın partisi olarak geçiyor. Hizbullah da tam olarak açılımını bilmiyorum ama Hüdapar'ın Allah'ın partisi olduğunu olarak biliyorum. Milliyetsel olarak da biraz Kürt tarafında, Güneydoğu'da büyük ihtimal orada bir ayaklanma. Ya HDP'nin biraz daha muhafazakar versiyonu olduğunu düşünüyorum.
Peki Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer aldı şimdi HÜDAPAR.
Evet, evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu konuda pek bir şey düşünmüyorum.
Yani iyi mi oldu, kötü mü oldu, katkısı olur mu?
Beni ilgilendirmiyor. Desteklemediğim için beni ilgilendirmiyor.
Var.
HÜDAPAR'ı duydum ama çok vallahi pek sevimli olduğunu düşünmüyorum.
Ne duydunuz? Ne biliyorsunuz hakkında?